Nedir bu çektiğim? Hiçbir yere sığamıyorum. Üstüme göre elbise mümkün değil. Terzi ayrı problem. Ne dolmuşa binebiliyorum, ne otobüse. Oysa bizim Recep nasıl rahat. Geçenlerde otomobiliyle ava gittik. Bir Murat. Nasıl da şirin, nasıl da geniş pencereleri büyük, içi aydınlık, koltukları yumuşak. E şaştım, ikimiz de sığdık. <laughs> Dönüşte bir ara dalmışım. Ah, o koltuk. Ya ben de bir Murat alacağım. <laughs>